Teknokroki.com'dan herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz HP Probook Aero G7 iş dizüstü bilgisayar modeli. Videonun bu kısmında kısaca Aero G7 olarak isimlendiriyor olacağım dizüstü bilgisayar modelini. Aero G7'nin tasarım detaylarına başladığımızda kapak kısmında bizi HP logosu karşılıyor. Alt kısımda Windows logosu ve birkaç teknik detay, model numarası dışında sade bir alt yüzey bizleri karşılıyor. Kenarlara doğru çapraz daralan bir tasarım tercih edilmiş. Metal bir kasadan oluştuğunu söyleyebilirim Aero G7'nin. Buna rağmen 1 kilogramlık bir ağırlığa sahip. Ekran tek elle açılabiliyor. Her dizüstü bilgisayarında bulunmayan güzel bir detay olduğunu söyleyebiliriz. Ekranının 13.3 inç boyutunda Full HD çözünürlük sunduğunu söyleyebilirim. Kenar çerçevelerine baktığımızda günümüz standartlarını yakalıyorlar ancak çok ince değiller. Yine de dediğim gibi günümüz standartlarını yakalamayı başarıyorlar. Webcam'in olduğu tarafta daha geniş bir bant konumlandırılmış webcam'i gizleyebilmek adına. Alt kısımda da yine küçük bir HP logosu bizleri karşılıyor. Nümerik tuş takımının olmadığı klavyenin seyahat mesafesi oldukça güzel, yeterli seviyede. Çok derin olmaması yazım konforunu arttıran bir detay olmuş. Klavyedeki tuşların boyutları da gayet yeterli, aralıkları da hiç fena değil. Cihazdaki hoparlörler klavyenin yan tarafındaki boşluklara delikli bir yapıyla gizlenmiş, güzel şık durduğunu söyleyebilirim. Bize bakan hoparlörleri ben daha çok seviyorum nedense. Giriş çıkış portlarına baktığımızda 2 adet tip A USB portu, combo jack, Kensington kilidi, tip C USB portu, HDMI 2.0 standardında tam boy bir HDMI çıkışı bizleri karşılıyor. Cihaz tip C portu üzerinden de şarj oluyor bu arada. Farklı bir şarj portu bulunmuyor. Şarj portundan bahsetmişken cihazın yanında da 65 wattlık bir adaptör geldiğini söylemekte fayda var. Cihazın kısaca teknik detaylarından bahsedelim. AMD Ryzen 5 Pro 4650U işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci 6 çekirdek 12 izlek desteği sunuyor bizlere ve çekirdeklerin her biri 2.1 GHz hızına kadar çıkabiliyor. Cihazda harici bir grafik longası bulunmuyor. AMD'nin işlemci biriminin içerisinde dahil ettiği grafik işlemci birimi yer alıyor ve bu grafik işlemci birimi de 12 çekirdekten oluşmakta. İhtiyaç duyduğu belleği de sistem RAM'imizden tedarik etmekte. Cihazda 16 GB kapasiteli RAM mevcut. 250 GB da SSD kapasitesiyle bizleri karşılıyor. Günlük ofis işlerinin ötesinde işleri de gerçekleştirebiliyoruz Aero G7 modeliyle birlikte. Temel ve orta düzeyde fotoğraf ve video işleri için gayet yeterli performansı bizlere sunabiliyor. Yani günlük ofis işlerinize ek olarak sosyal medyada paylaşacağınız videoları veya çeşitli mecralarda paylaşacağınız daha basit videoların kurgusunu düzenlemesini gerçekleştirebilirsiniz. Çok zorlanmadan. Çoğunlukla gerçek zamanlı olarak gerçekleştirebiliyoruz bu işlemleri. Tabi burada video süresi uzadıkça ve katman sayısı çoğaldıkça daha komplike bir hale geldiğinden cihaz zorlanmaya başlıyor. Burada daha kısa süreli videolarda ve daha az katmana sahip videolarda herhangi bir sorun yaşamadan kullanabiliyoruz. Tabi prize bağlı yüksek performans modundayken, prize bağlıyken çok daha basit düzeye indiğinizde yine çok sorunsuz bir şekilde basit işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Cihazın pil performansı ise günlük ofis işlerini baz aldığımızda standart bir kullanımda bir günlük mesai rahat bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Mailleşme, ofis programları, internette gezinme gibi işlemleri kastediyorum burada. Tabi ekran parlaklık değeriniz de önemli. Burada ekran parlaklık değerinin optimal değerlerde değerlendirilerek bu sonuçların ortaya çıktığını söyleyebilirim. Yüksek ekran parlaklık değerlerine çıktığınızda bu süre biraz daha kısalacaktır. Cihazın ekranında gün ışığında görülebilir kaldığını söyleyebilirim. Performansla alakalı eklemek istediğim son olarak ekranlarınıza şu anda geliyor. Counter-Strike Global Offensive'de birkaç deneme gerçekleştirdik. Buradan cihazın hangi oyunları hangi seviyede oynayabileceğini az çok tahmin yürütebilirsiniz.
Aero G7 dizüstü bilgisayar modeli daha çok iş dünyasına, ofis çalışanlarına yönelik, mobilize olmaya gerektiren ofis çalışanlarına yönelik bir ürün olarak karşımıza çıkmakta. Kompakt, sade bir görünüme sahip bir cihaz arıyorsanız, internette gezinme, mailleşme, ofis programlarını kullanma gibi ağırlıklı bir işinize yönelik bir kullanımınız mevcutsa ve ofiste sabit değil de işte müşteri ziyaretleri, sahada olmak gibi hareket halinde olmayı gerektiriyorsa Aero G7 dizüstü bilgisayarı sizin için uygun modeller arasında yer alıyor. Dediğim gibi cihazın ağırlığı 1 kilogram civarında, bataryayla ve adaptörle beraber 1100-1200 gram kadar bir ağırlığa sahip oluyor. İnce sayılabilecek bir yapıya sahip. Ekran parlaklık değeri de gayet yeterli. Pil performansı da dediğim gibi standart kullanımlarda bir günlük mesai rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ama yine de adaptörü yanınızda taşımanızda fayda olacaktır. Son olarak cihazın fiyatından bahsetmek istiyorum. Video çektiğimiz tarih itibariyle 10.000 ile 15.000 TL bandında bir ürün olduğundan bahsedebilirim Aero G7'nin. Fiyatında hareketlilik olabiliyor malum döviz kurundaki hareketlilikten dolayı. Birkaç mağazadaki satış linkini açıklama kısmında paylaşıyor oluruz. Siz de oradan takip edebilirsiniz. Bu tip bilgisayarlar öncesinde 5-10.000 TL bandında satılırken şimdi günümüzde 10.000-15.000 TL band aralığında değişmekte. Neden biraz daha geniş bir skala verdim? Çünkü Aero G7'nin farklı opsiyonları da mevcut. Daha yüksek RAM kapasitesi, daha yüksek SSD depolama, ekran çözünürlüğünün yükselmesi gibi gibi farklı birkaç parametre mevcut. Çünkü cihazda 32 GB RAM'e kadar destek bulunmakta. Siz 16 değil de 32'yi de tercih edebilirsiniz bu noktada. 250 yetersiz diyebilirsiniz. 500'e çıkmak isteyebilirsiniz. Bunlar da doğrudan fiyata yansıyan parametreler. Evet, bu videomuzda HP Probook Aero G7 iş dizüstü bilgisayar modeli ile ilgili deneyimlerimizden bahsettik. Kısaca özelliklerinden bahsettik. Farklı bir sorunuz olursa video kısmının altında yer alan yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza katkıda bulunabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olarak sonraki videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.